Uzaktan eğitim sistemine girmek için tavsiye ettiğimiz tarayıcı Mozilla'nın Firefox'u. Tabi burada bunun güncel olması önemli. Tarayıcımı açıyorum. Web adresimiz uzak.mehmetakif.edu.tr. Uzaktan eğitim sistemi tamamıyla bu adres üzerinden yürütülecektir. Öğretim elemanlarımızın sisteme girmesi için kullanacağı hesap MAKÜ e-posta hesabı ve MAKÜ'nün şifresi olacaktır. Ben kendi hesap bilgilerimi yazıyorum. Yine e-postama ait olan şifreyi buraya yazıyorum. Evet. Bu ekranda gördüğünüz gibi üzerimizde olan dersler burada gözükmekte. Yani dönem içinde gireceğimiz dersleri bu ekranda görmüş olacağız. Burada deneme dersleri de bende bulunduğu için iki ders bende gözükmekte. Sizlere tabii ki bu ders sayısı fazla olacaktır. Örnek olarak programlama temelleri dersinden yürüyelim. Başla butonuna basıyorum. Başla butonuna bastığımda benim bu dersle ilgili karşıma bir arayüz geliyor. Bu arayüzde gördüğünüz gibi şu kısımda sadece duyurular var. Bizim bu aşamada yapmamız gereken ilk iş bu derse sanal sınıf bağlamaktır. Çünkü bizim bu sistemde eğitim yönetim sistemi dediğimiz Moodle yazılımında şimdilik öğrenciye sadece biz doküman paylaşabiliriz, ödev verebiliriz, sınav yapabiliriz ama canlı ders yapamayız. Canlı ders yapacağımız sistem az önce bahsettiğim gibi Adobe Connect yazılımıydı. Bunun için bizim bu derse sanal sınıf tahsis etmemiz lazım. Yani normal okulda olduğu gibi düşünün ki sizin kendinize bir derslik olması lazım ki bu dersi yapabilirsiniz. Aynı sanal ortamda olduğu gibi de benim bu derse sanal sınıf bağlamam şart. Şayet sizin sisteminizde şu kısımda bir sanal sınıf var ise bunu yapmanıza gerek yok. Ancak şayet burada sanal sınıf söz konusu değilse, eklenmemişse bunu yapmanız gerekiyor. Peki ben sanal sınıfı nereye eklemem gerekiyor derseniz de bunu ekleyeceğiniz kısım şu genel kısım, ana kısım, buraya eklemeniz gerekiyor. İsterseniz hafta hafta bunu yapabilirsiniz ama buna gerek yok. Genel kısmına sanal sınıfı bağlarsanız şayet her hafta kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bu kısma sanal sınıf eklemek için şurada görüyorsunuz çarp simgesi var, eylemler diye. Buna tıklıyorum. Burada düzenlemeyi aç alt menüsü var. Buna tıkladığımda ben artık bu sayfamı düzenleyebilirim. Ve gördüğünüz gibi bakın şu genel kısmında yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle butonu var. Tıklıyorum buna.
Evet. Etkinlikler kısmında gördüğünüz gibi Adobe Connect var, anket var, ders var, forum var, ödev var, sınav var, sohbet, sözlük, kaynak, kitap, klasör, web adresi biz buraya ekleyebiliyoruz. Bunlar az sonra ben size bahsedeceğim. İlk olarak bizim amacımız bu derse sanal sınıf bağlamak. Bunun için en başta olan Adobe Connect'i seçiyorum. Seçtikten sonra şu alt kısımda gördüğünüz gibi ekle butonu var. Buna tıklıyorum. Bu ekleme işi için benim karşıma bir tane pencere geldi. Benim bu sanal sınıfa bir başlık vermem lazım. Tavsiyemiz şudur. İlk olarak bunun başına sanal sınıf yazın. Yani öğrenci baktığı zaman bunun ne olduğunu görmüş olacak. Çünkü siz bu ders kısmına ne eklerseniz aynı ekranı öğrenciler de görmekte. Ben buna şimdilik sanal sınıf dedim. Devamında birçok hocamız sanal sınıf ekleyip isim vereceğinden dolayı isim çakışması olmasın diye akademik birimin kısaltması, ders kodu, ders adını yazarsanız çok iyi olacaktır. Örnek veriyorum. Ben bu dersi teknik bilimlerde vermekteyim. Onun için TBMYO diye kısaltmayı kullandım. Sonra dersin kodunu giriyorum. Sonra istersem de adımı ve soyadımın baş harflerini giriyorum. Ve son olarak da dersin adını yazıyorum. Buradaki amaç şu. Birçok hocamız sanal sınıfa isim vereceğimden dolayı isim çakışması olmasın diye bu yolu kullanıyoruz. Sizler de bu şekilde sanal sınıf, okulun kısaltması, ders kodu, isterseniz isminizin, soyadınızın baş harflerini ve ders adını yazarsanız bu işi çözmüş oluruz. Bunu yaptıktan sonra şu intro kısmına herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Hemen altta gördüğünüz gibi kaydet ve göster diye buton var. Buna tıklayacağız. Buna tıkladığımızda dersimize sanal sınıf bağlama işlemi biraz uzun sürebilir. Bazen hata da verebilir. Burada sabırlı olalım. Hata verirse tekrarlayalım aynı işlemi. Hata vermeyip de beklerse, bu iş biraz uzun sürerse sabırlı olalım. Ben şu an kaydet ve göster butonuna tıkladım. Şu an bu işlemi yapmakta. Evet. Şu an gördüğünüz gibi benim dersime sanal sınıfı bağlamış oldum. Yani az sonra buraya değineceğiz. Toplantıya katıl butonuna ben tıkladığım anda ben dersi başlatacağım. Yani canlı derse ben geçmiş olacağım. Bu derse sanal sınıf bağlamayı mutlaka yapmamız gerekiyor. Buradaki amacımız bizim dersimize derslik açmak, sanal sınıf bağlamak. Bunu şayet yapmazsak öğrenciyle biz canlı olarak aynı ortama girip dersimizi yapamayız. O yüzden ilk işimiz mutlaka sanal sınıfı dersimize bağlamak olmalıdır. Ben şimdi buradan sol üst taraftan derse geri dön var. Buna tıklıyorum.
Ve gördüğünüz gibi bakın şurada sanal sınıf, TBMO, dersin kodu, adım soyadım baş harfleri ve dersin adı burada yer almakta. Öğrenci de bunu kendi sayfasında aynı bu şekilde görecek.